Ukrayna'ya ait olan bu gemiler zaten e, montrö gereği boğazlardan giremezler. Ukraynaca isimler verildi gemilere. E, Çernihiv ve Çerkasi. Boğazlardan geçişine, Karadeniz'e geçişine Türkiye tarafından izin verildi diye bir haber çıktı Aydınlık Gazetesi'nde. Bunun üzerine de İletişim Başkanlığı bu bir dezenformasyondur, işte doğru değildir. Ukrayna Deniz Kuvvetleri Sözcüsü, biz zaten gemileri geçirmek için talepte bulunmadık. Zaten Montreux'e göre de geçemez gemiler. Rusya'nın da gemilerini geçirmiyor Türkiye. Yani Türkiye'nin kabul etmeyeceği belli zaten, bu şekilde bir istekte bulunmadık. Ticaret gemilerinin işte ticaret yapmasını, tahıl e, ve demir çelik e, ürünlerini Ukrayna'dan alıp e, değişik ülkelere ihraç etmesi konusunda kendisi bir koridor oluştu. altı ayda bir on beş günlük sürelerle mayın araması yapılacak.
Evet.
E, bu Romanya, Bulgaristan, Türkiye tarafından.
Herkese ALESTA Karadeniz Vardiyası'ndan merhabalar. İsmail Gülmez ile birlikte yeni bir Karadeniz Vardiyası'nda karşınızdayız. İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Ee, bir Karadeniz Vardiyası'nda daha bu haftaya olanları bitenleri seninle beraber değerlendirelim istiyorum. Ee, aslında çok fazla bir değişiklik yok ama özellikle iki konu üzerinde çok fazla vurgu yapıldığını gördüm. Bunlardan birincisi, sanki en başa tekrar dönmüşüz gibi e, ilk seninle bu programları yapmaya başladığımız konuyu tekrar bir daha şu anda gündemde olarak tekrar tartışıyoruz. Aslında hiç gündemden kalkmadı bu konular. Mayın. Ama bu sefer biraz daha farklı değişiklikler var. Malum e, geçen yıl e, damgasını vuran olaylardan bir tanesi de İngiltere'nin e, Ukrayna'ya hibe etmeye çalıştığı mayın gemileriydi. E, biz biliyoruz ama tekrar bir daha e, izleyicilerimize bunu paylaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bir de ilginç bir gelişme yaşandı bu arada. Onu da belirteceksin herhalde diye düşünüyorum. İngiltere Ukrayna'ya hibe ettiği mayınları şu şartlarda, savaşın geldiği bu ortamda Türk boğazlarını geçerek teslim edebilir mi? Sorun bu sana.
Evet, yani tabii ki edemez. E, şu an e, Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin e, on dokuzuncu maddesi, savaş gemileriyle ilgili olarak on dokuzuncu madde yürürlükte. E, Karadeniz'de herhangi bir e, devletin veya iki devlet de Karadeniz'de olabilir, e, savaş halinde olduğu ve Türkiye'nin savaş halinde olmadığı e, durumda diye bir, e, bir madde var, başlayan bir madde var. on dokuzuncu madde. Bu maddeye göre de e, Rusya ve Ukrayna gemileri, yani savaşan tarafların gemileri Karadeniz'den, daha doğrusu Türk boğazlarına, İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçiş yapamıyorlar. Karadeniz'e ne girebiliyorlar ne oradaki gemiler dışarı çıkabiliyorlar. Dolayısıyla Ukrayna'ya ait olan bu gemiler, şunu da açıklayayım. Ukrayna'ya ait olan bu gemiler zaten Montrö gereği boğazlardan giremezler.
Evet.
Yani Türkiye'nin bir inisiyatif söz konusu değil normalde, anlaşmaya uyması durumunda girmesine izin vermemesi gerekiyor.
E, bu gemileri iki bin yirmi bir yılında İngiltere ile ara-, e, Ukrayna arasında bir yapılan anlaşma gereği İngiltere, e, Ukrayna'ya hibe etmeye karar verdi.
Evet.
Zaten o zaman kesinleşmişti bu. Yani savaştan önce iki bin yirmi iki Şubat'ta başlamıştı bu savaş.
Hı hı.
Savaştan önce, yani Montreux'ün normal, e, barış durumları geçerliyken, e, bu anlaşma yapılmıştı. Ama tabii, e, personelin eğitilmesi, çünkü Ukrayna'da mayın avlama gemisi yok. Bu gemiler mayın avlama gemileri. Bizim Aydın sınıfı mayın avlama gemilerimize benzer.
Hı.
iki binli yılların başlarında yapılan gemiler. Yani çok da son teknoloji değil ama, e, dediğim gibi bizim mayın gemilerimize de benzer. Orta, e, kapasitede bir gemi.
Hı hı.
E, iki bin yirmi üç yılına kadar, e, Ukrayna personeli işte tecrübeleri olmadığı için, e, İngiltere'de eğitim görmeye başladılar. E, İngiltere işte bu gemileri artık hurdaya ayırdı. Normalde iki bin yirmi birde anlaşma yapıldığında hala görev yapıyordu gemiler. E, Belli bir süreçte alıyor yani bu. E, hurdaya ayırdı. Artık kullanımdan çıkarttı diyeyim yani, hurdaya ayırdı derken.
Hı hı.
E, daha sonra Ukraynalılar geldiler, eğitim yaptılar vesaire. Değişik belki modernizasyonlar da yapmış olabilirler. E, ve sonrasında Ukraynalı personeli iki bin yirmi üç, e, yılının başında Ukrayna bayrağı çekildi. Ukraynaca isimler verildi gemilere. E, Çernihiv ve Çerkasi olarak değiştirildi yani İngiliz isimleri. E, durum bu şekilde. Yani bu gemiler normalde giremezler. Ama sizin bahsettiğiniz konu şöyle, e, gündeme geldi. iki Ocak'ta e, İletişim Başkanlığı, malum yeni kurulan İletişim Başkanlığı Dezenf-, Dezenfo-, e, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, e, tarafından hem İngilizce hem Türkçe Twitter'dan, e, bir mesaj paylaşıldı.
Evet.
Bu mesajda şöyle diyordu: Aydınlık Gazetesi'nde çıkan, e, işte İngiltere tarafından Ukrayna'ya, e, iki tane mayın avlama gemisi, e, hibe edildi ve bu gemilerin boğazlardan geçişine, Karadeniz'e geçişine Türkiye tarafından izin verildi diye bir haber çıktı Aydınlık Gazetesi'nde. Aydınlık Gazetesi bu haberi Çinli bir medya kuruluşuna dayandırdı.
Hı hı.
Çinli bir medya kuruluşunun bildirdiğine göre bu şekilde bir, e, uygulama, e, söz konusu diye bir haber ortaya atmış.
Hı hı.
Bunun üzerine de İletişim Başkanlığı bu bir dezenformasyondur, işte doğru değildir.
Hı hı.
E, ve, e, bununla ilgili olarak da, yani aynen ben okuyayım şimdi. Birleşik Krallık tarafından Ukrayna'ya hibe edilen mayın avlama gemilerinin savaş devam ettiği sürece Türk boğazlarından Karadeniz'e geçişine izin verilmeyeceği konusunda ilgili müttefiklerimiz gerektiği şekilde bilgilendirilmiştir. Yani ilgili müttefiklerimiz dediği Ukrayna olması lazım.
Evet.
Çünkü gemiler zaten Ukrayna'ya ait. Her ne kadar burada Birleşik Krallık'tan da bahsediyorsa da Birleşik Krallık artık, e, Ukrayna bayrağı çekilmiş gemilere.
Hı hı.
E, bir şeyi yok yani, söz hakkı yok resmiyette.
Hı hı. Evet.
E, böyle gündeme geldi ve bunun üzerine de, e, NATO'nun eski komutanlarından Stavridis bile bir işte yorumda bulundu, e, vesaire. Yani dünya medyasında yer aldı bu vesaire.
Hı hı.
Ama, e, Ukrayna Deniz Kuvvetleri hemen ardından tabii orada da basın, Soruyor Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne.
Evet.
Hemen ardından e, Ukrayna Deniz Kuvvetleri Sözcüsü dedi ki biz zaten gemileri geçirmek için talepte bulunmadık. Zaten Montreux'e göre de geçemez gemiler. Rusya'nın da gemilerini geçirmiyor Türkiye. Yani Türkiye'nin kabul etmeyeceği belli zaten, bu şekilde bir istekte bulunmadık dedi. Daha sonra Deniz Kuvvetleri Komutanı da birkaç gün önce bir röportaj verdi. Ona da soruldu yine benzer soru. O da aynı şekilde herhalde dedi İngiltere e, aynı dönemde Romanya'ya yine bununla benzer e, yani aynı sınıf gemileri Romanya'ya da veriyor. İki tane gemi. Bir tanesi geçti hatta.
Hı hı.
Romanya'nın gemisi geçebiliyor. O savaş halinde olmadığı için Montreux'e göre. O da geçti zaten. Onlarla karıştırıldı herhalde. Zaten bizim böyle bir talebimiz de olmadı dedi. Dolayısıyla yani olmayan bir şeyden e, eğer doğruysa yani Ukraynalıların söyledikleri niye yalan olsun bilemiyorum. E, olmayan bir şeyden aydınlığın haberi üzerine bu şekilde bir e, dünya medyasına e, haber yapılmış oldu yani.
Evet.
Ve e, İletişim Başkanlığı'ndan olduğu için de yani Türkiye'nin resmi bir kurumu sonuçta e, doğru kabul edildi bu.
Evet.
Yani gerçekten böyle bir şey varmış gibi kabul edildi.
Evet. İşin ilginç tarafı Ukrayna bu gemileri Karadeniz'e sokamayacağını bildiği halde, hatta açıklamada da aslında bunu söylediği halde en başında İngiltere'den bu hibeyi kabul ediyor ve bu hibeyi de alıyor. Ve İngiltere de sanki burayı oraya, onları oraya gönderebilecekmiş gibi manevra yapıp ben size bunu hibe ettim diyebiliyor. Yani bu şey bile başlangıçta bile olayın bence garipliği ortada. Yani zaten bunların Ukrayna'ya gitme ihtimali yok. Yalnız şu noktayı da belirtmekte fayda var izleyicileri aydınlatma anlamında. Eğer bunlar Ukrayna limanına bağlı gemiler olsaydı eğer, normalde daha önce biz bunu işlemiştik. Normalde Karadeniz'den dışarıda olsalardı tekrar limanlarına geri dönmek maksadıyla Karadeniz'e girebilirlerdi. Bu ayrı bir durum. Ama şu anda limanları olmayan, tamamen e, Karadeniz'den Karadeniz'de olmayan gemilerin e, hibe edildikten sonra Karadeniz'e girip gelemeyeceklerini konuşuyoruz. Bu ikisi birbirinden farklı konular. İkisi birbirine karışmamalı. Şöyle bir şey olabilir miydi diye bilmiyorum. Araştırmakta fayda var. Örnek vereyim. Romanya kendisi İngiltere'den aldığı hibe gemiler gibi diğer gemileri kendi üzerine aldıktan sonra Ukrayna'ya hibe ediyorum deme ihtimali olsaydı aynı durum geçerli olur muydu diye bir soru işareti uyandı. Şu anda aklıma geldi bu soru. Bunu da belki biraz inceleyip daha sonra bir daha inceleye konuşabiliriz. Eğer böyle bir şey mümkün olur muydu olmaz mıydı diye şartlara bakmak lazım.
Evet.
Detaylı olarak bir inceleyelim onu. Ee, burada bir, bir sıkıntı var. Nedir? Ukrayna'nın e, deniz kıyısında veya Ukrayna kara sahasına, deniz sahasına yakın bölgesinde veya Ukrayna'nın deniz ticareti yaptığı bölgede, koridorda mayınlar halihazırda mevcut. Ve bunların da avlanması gerekiyor. Bununla alakalı farklı çözümler üretiliyor. İlk çözüm Ukrayna'nın kendisinin üretmiş olduğu bir çözüm. O da mayınları kendi insansız su üstü araçlarıyla avlama. Bu konuda biraz bilgi verir misin? Ukrayna buna nasıl başladı ve şu anda halihazırda su üstü araçlarını efektif olarak kullanabiliyor mu mayın avlamasında?
Ee, Ukrayna savaşın hemen başında e, Rusya'ya karşı, yani Rusya'nın e, çıkarma yapma tehdidi vardı Odessa bölgesine. Bu e, tehdide karşı e, işte limanlarının önlerini kendileri, e, yani Ukraynalılar tedafi olarak mayınladılar. Yani savaş daha başlamadan önce hatta, yani Ukrayna'ya e, Rusya saldırmadan önce. E, onun dışında da e, Rusların da taarruzi olarak, yani e, Ukrayna'nın e, savaş gemisi yok diyebiliriz. E, küçük botları var sadece. E, ticaret gemilerini e, işte ticaretten caydırmak, yani Ukrayna'nın ticaretine zarar vermek için taarruzi olarak mayınlama yaptığı söyleniyor. E, onun dışında da e, denizin taarruzi olarak mayınlama yine denizin altında olacak şekilde, yani görünmeyecek şekilde e, dip mayını veya işte demirli mayın e, dediğimiz mayınlarla e, taarruzi ve e, nehir tipi e, küçük mayınları da işte denizin üzerine dökme şeklinde. Bunları da artık kim döküyor tam da net bilemiyoruz ancak yani Rusya'nın işine gelir diye düşünüyoruz.
Bilemiyorum. Evet.
E, bu mayınların Ukrayna niye kendi gemilerine, kendi limanlarından ticaret yapan gemilere zarar versin diye bilemiyoruz tabii.
Hı hı.
E, ve denizin üzerinde sürüklenen mayınlar var. Zaten hep de gündemimizde olan mayınlar bunlar.
Hı hı.
İşte bu mayınları e, temizlemek için e, Ukraynalılar su üstü araçlarını kullanıyorlar. İnsansız su üstü araçlarını kullanıyorlar. E, nasıl bir su üstü aracı bununla ilgili e, medyada bir şey görmedim ben. Ancak yani bunlar e, var. E, değişik savunma sanayi kuruluşları tarafından mesela Danimarkalılarınkini gördüm bir tane. E, üretilen ve hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma Baltık Denizi'ndeki mayınların bulunması ile ilgili mesela kullanıyorlar bunları.
Hı hı. Evet.
E, böyle bir savaş durumunda da kullanılabilir veya barış halinde de kullanılabilir. E, normal şartlarda aslında Ukrayna'nın şu an itibariyle e, mayın e, gibi bir sorun çok fazla yok. Yani e, şu anki e, ticareti neredeyse e, barış durumundaki, yani savaşın başlamasından önceki ticaretine yakın seviyede e, işliyor.
Or- oraya geleceğim.
Dolayısıyla mayınlar bir te- tehdit teşkil etmiyor aslında.
Or- oraya geleceğim ama buna rağmen e, yani bu tehdit teşkil etmiyor değerlendirmemize rağmen e, Karadeniz'de ayrı bir hareketlilik var mayın konusunda. Yani NATO kapsamında ayrı bir hareketlilik var. NATO'nun tavsiyesi üzerine Türkiye'nin üstlenmiş olduğu bir rol vardı. Romanya tarafından bir açıklama vardı ve Romanya, e, Türkiye ve Bulgaristan'ın ortak hareket etme, etmesiyle oluşturulan bir mayın karşı tedbirleri grubu söz konusuydu. Bununla alakalı da bir ilerleme var herhalde. Bununla alakalı toplantılar yapılmaya başlanacağı ifade edilmişti. Son durumda bu karşı tedbirleri grubu, mayın karşı tedbirleri grubu yakın zamanda oluşturulacak gibi duruyor mu sence?
Şimdi onunla ilgili süreç aslında Ağustos ayında başladı. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında. Rusya Temmuz ayında bu Karadeniz Tahıl İnisiyatifinden çıktıktan sonra, yani anlaşma şeklinde ben bu gemileri saldırmayacağım demişti Rusya. Bundan çıktıktan sonra Ukrayna belli bir süre nabız yoklamayı mütakip işte oraya hava savunma füzeleri yerleştirerek işte Rusların uçaklarıyla taarruz etmesini önleyecek şekilde ve zaten gemileri Sivastopol'dan çık- çıkmaya zorladı. E, değişik e, saldırılarla geçen programda bahsetmiştik.
Hı hı.
E, e, kendi e, imkanlarıyla e, diyelim e, ticaret gemilerinin işte ticaret yapmasını, tahıl e, ve demir çelik e, ürünlerini Ukrayna'dan alıp e, değişik ülkelere ihraç etmesi konusunda kendisi bir koridor oluşturdu ve buna da e, işte tahıl tabii gıda e, güvenliği açısından önemli olduğu için insani koridor dedi. İşte bazı ülkelerde gıda güvenliği risk altında olması nedeniyle biz bunu insani amaçlarla yapıyoruz şeklinde.
Bu e, şeyin yerini aldı mı birebir?
E,
Tahıl koridorunun yerini alan bir koridordan bahsediyoruz değil mi şu anda biz?
evet, yani Ukrayna işte Rusya ile anlaşmalı olarak tahıl koridoru e, üzerinden e, tahıl ihraç ediyordu. Sadece tahıl, onda demir çelik falan yoktu. Şimdi e, tahıl koridoru kadar, hatta e, belki daha fazla olacak şekilde e, Ukrayna hem tahıl, e, değişik ürünler, ayçiçek vesaire tarım ürünleri diyeyim, hem de e, demir çelik ihraç ediyor. Yani gemiler Ukrayna limanlarını, Odessa e, bölgesindeki limanları kullanarak e, ticaret yapıyorlar. Ağustos ayında bu başladı ilk olarak bir iki gemiyle. Sonra Eylül ayında artık yani Rusya baktılar şey yapmıyor, buna engel olmuyor e, ve bunu artık devam ettirdiler. Sigorta şirketleri baştan yüzde yedisi yaklaşık işte e, taşınan kargonun yüzde yedisini alacak şekilde, mesela yüz milyon dolarlık e, bir kargo taşınıyor. yedi milyon dolar sigorta şirketi ücret alıyordu. Herhangi bir şey olursa bunun zararını karşılamak için. Şimdi bu bile düştü, yani Rusya'nın herhangi bir tepkisi olmaması nedeniyle yüzde bir nokta yirmi beşe kadar düştü bu. E, Dolayısıyla böyle bir faaliyet var ve e, tek tük de olsa bazı gemiler, özellikle de Tuna Nehri'nin girişinde bazı gemiler mayına çarptılar. İşte bu sürüklenen mayınlara çarptılar. Ve bir tane gemi e, belki de sürüklenen mayın mı artık e, denizin dibinde olan bir mayın mı e, belli olmayacak bir şekilde bir mayına da çarptı mesela. E, dolayısıyla bu mayın gemilerine de ihtiyaç söz konusu oldu. Ama mesela beş yüz tane gemi geçti ama bunların sadece bir iki tanesi bu şekilde bir kazaya maruz kaldı. Hani risk çok da fazla değil e, demek istiyorum ama tabii insan hayatı söz konusu.
Evet.
E, dolayısıyla da işte e, mayın gemisi de yok e, Ukraynalıların. E, sadece işte süslü araçlarıyla bu mayın temizlemeye çalışıyor. Ancak kendi bölgesinde tabii yapmaya çalışıyor bunu. Tuna Nehri e, deyince biraz Romanya da işin içine giriyor. Dolayısıyla e, Gemilerde artık e, direkt olarak Odessa'dan İstanbul Boğazı'na yol izlemiyorlar. E, diğer ülkelerin karasularını kullanacak şekilde anakaraya yakın on iki milin içerisinden e, gidiyorlar ki Rusya e, bir saldırıda bulunmasın diye. E, dolayısıyla e, Romanya, Bulgaristan ve Türkiye Ağustos ayında, mesela bunu da e, Ukrayna'nın Deniz Kuvvetleri Komutanı söyledi yaptığı bir röportajda. Ağustos ayında e, Rusya hariç bütün Karadeniz ülkelerinin Deniz Kuvvetleri Komutanları toplandık. E, NATO Deniz Kuvvetleri Komutanı da geldi. Hatta e, Amerika'nın e, Avrupa Komutanı da geldi demişti. E, İşte bu konuları görüştük. Yani Türkiye, e, Romanya ve Bulgaristan'ın mayın e, gemileri var. E, bunlar işte bize yardımcı olabilirler mi? Mayın araması, taraması yapabilirler mi şeklinde. Süreç ta Ağustos'ta başladı ve nihayetinde on on bir Ocak'ta Türkiye'de bir toplantı yapıldı ve e, imzalar atıldı. Yani bir e, mutabakat muhtırası imzalandı. E, nasıl yapılacağına dair üç ülke ortak bir şekilde bir mutabakat muhtırası imzaladı. E, detaylarına girecek olursak bunun e, şöyle, e, altı ayda bir on beş günlük sürelerle mayın araması yapılacak.
Evet.
E, bu Romanya, Bulgaristan, Türkiye tarafından her biri bir mayın gemisi verecek. Üç mayın gemisi, bir de komuta kontrol gemisi olacak. Ve bunları da işte üç ülkenin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın oluşturduğu bir kurul yönetecek. E, bu şekilde bir e, harekat yapacaklar.
Aslında bu zaten e, en başından şu maksatla çıkmıştı. NATO üyesi ülkeler Karadeniz'de bu hakimiyeti sağlayabilir, bu güvenliği sağlayabilir mantığıyla ortaya, ortaya atılan, NATO'nun da özellikle çok desteklemiş olduğu, NATO üyesi ülkelerin bölgedeki faaliyetleriyle beraber bu krizin önüne geçilebileceğini özellikle üstüne baskı yapa yapa Genel Sekreterin de söylediği bir durumdu bu ve bunu da desteklediğinde Türkiye'ye teşekkürlerini ileterek defalarca bunu ifade etmişti. E, nihai olarak da gördüğümüzde Türkiye bölgedeki tansiyonu düze, e, azaltmaya çalışacak şekilde böyle bir inisiyatifin içerisinde yer almıştır diyebiliriz. E, ve bu inisiyatifin içerisinde de yer alarak e, aslında inisiyatife liderlik ettiğini de söyleyebiliriz. E, bunun yalnız yansıması olarak baktığımız zaman altı aydaki on beş günlük bir sürenin çok yeterli olmayacağını da düşünmekte fayda var ama sanırım ilerleyen dönemde eğer tehdit artar ise bu süre tekrar elden gözden geçirilecektir diye düşünüyorum. Şahsen NATO ülkelerinin, bölgedeki NATO ülkelerinin halihazırda Karadeniz'de bu tür faaliyetleri yapmasının dışarıdan müdahale olmamasını fikrini e, ben de şahsen destekliyorum. Çünkü zaten bölgedeki Karadeniz ülkelerinin kendi kıyılarındaki sorunları kendilerinin çözmesi çok daha olumlu olacaktır diye düşünüyorum.
E, çok teşekkür ederim İsmail. Güzel bir program oldu. Bir haftalık e, süreci seninle birlikte tekrar gözden geçirdik. E, ben kısa bir özet geçeceğim müsaadenizle. İki konuyu özellikle vurguladık. Bir tanesi mayın konusuydu, diğeri de tahıl koridoru konusuydu. Tahıl koridorunun yerini insani koridorun aldığını, insani koridorun da yeni güzergahıyla beraber e, genellikle kıyı hattına yakın bölgelerde, güvenli bölgelerden gelerek diğer koridorda olduğu gibi direkt olarak en kısa ve hızlı yolla, kestirme yolla İstanbul Boğazı'na ulaşmak yerine e, biraz daha güzel güzergahı uzatarak yapmış oldukları daha güvenli bir rota ile geldiklerini ve burada da maliyetlerin genellikle buna rağmen düştüğünü söyledik. Rusya'nın buna müdahalesi olmadığını da söyledik. E, herhangi bir şekilde Karadeniz'de tansiyonun şu an için artma değil, aksine azalma yönünde eğiliminde olduğunu da söyledik. Ee, Ukrayna'dan bahsettik. Ukrayna su üstü deniz araçlarını kullanarak mayın avlama ve temizleme görevlerini kendi kıyı hattında yaptığından bahsettik. Ve son olarak da e, bu yapılan faaliyetlerin içinde Türkiye'nin almış olduğu inisiyatifle e, NATO ülkeleri içerisinde geliştirilen mayın karşı tedbirleri grubunun aktif hale gelme e, ihtimalinden bahsettik. Çok teşekkür ederim İsmail. E, bir sonraki Karadeniz Vardiyası'nda tekrar görüşmek üzere. Bizimle kalın, bizi desteklemeye kalın. Siz bizi destekleyin, biz de sizin Karadeniz var, Karadeniz'deki gözleriniz olalım. Teşekkürler, iyi günler, görüşmek üzere.